Bolu Belediyesi tarafından Türkiye Cumhuriyeti tarihine damga vurmuş devlet büyükleri ve Bolu'nun manevi babası hayırsever iş adamı İzzet Baysal'ın portresiyle hafızalara kazınan sözleri Paşaköy alt geçidinin duvarlarına çiziliyor. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan yeni projesiyle her gün binlerce aracın geçiş yaptığı Paşaköy ile D100 Karayolu ve TEM otoyolunu bağlayan kavşağa Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ile Türk siyasetinin önemli isimlerinin portrelerinin çizilmesi talimatını verdi. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yanı sıra İsmet İnönü ve Türk siyasetinin önde gelen isimleri merhum Adnan Menderes, Turgut Özal, Necmettin Erbakan, Bülent Ecevit, Alparslan Türkeş ve Süleyman Demirel'in portreleri kavşağa çizilerek döneme damga vurmuş sözleri duvarlara yazılıyor. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın talimatıyla her siyasi görüşten siyasetçinin portresi alt geçide farklı bir renk katacak. Şu ana kadar İsmet İnönü, Bülent Ecevit ve Süleyman Demirel'in portresi ve hafızalara kazınan sözleri duvardaki yerini aldı. Portrelerin uzun süre bozulmadan kalabilmesi için de dayanıklı yağlı boyalar kullanılarak olumsuz hava koşullarından etkilenmemesi için plexiglas mika kaplama ile koruma altına alınacak. Bu sayede yapılan çalışma uzun yıllar boyunca bozulmadan duvardaki şekliyle kalabilecek. Belediye ekipleri tarafından çalışmanın en geç 17 gün içerisinde tamamlanması planlanıyor. Portreler, kameralar ve özel bir cam kaplama ile korunacak.